Peki rakamlar son üç günde nasıl seyretti? Hemen onları sizlere aktaralım, daha yakından bakalım. Son yirmi dört saatte bin yüz seksen üç vaka tespit edilmişti. dokuz Ağustos'taki rakamla neredeyse aynı, test sayısı da birbirine yakın. Bir önceki güne göre yaklaşık on kişi azaldı yeni vaka sayısı. İyileşen hasta sayısına baktığımız zaman da bir önceki gün bin iki yüz on bir hastamız sağlığına kavuşmuştu. Bu rakam geride bıraktığımız gün yaklaşık otuz kişi daha azalmıştı. bin yüz seksen beş kişi daha sağlığına kavuştu. Ama dikkat etmemiz gereken bir nokta daha var. Tabii ki ağır hasta sayısı dokuz Ağustos'ta beş yüz doksan altı idi. on Ağustos'ta yükseldi altı yüz üçe ve on bir Ağustos'ta da bu rakam altı yüz on yediye yükseldi. Hastalardaki zatürre oranı ise yüzde sekiz nokta iki olarak o e, seyrini korudu. Tabii ki bu durumlarda yapmamız gerekenler oldukça önemli. Yani tedbir almak çok büyük bir önem taşıyor, hayati önem taşıyor. Yap, oldukça basit. Maske takmak, sosyal mesafe kuralına uymak. Bunlar bizlerin bireysel alacağı tedbirler. Ama tabii ki bazı işletmelerin